Ümraniye'de silahlı saldırı. Şehit polis Şeyda Yılmaz kimdir? İstanbul'un Ümraniye ilçesinde İlçe Emniyet Müdürlüğü Dudullu Polis Merkezi Amirliğince yakalanan ve daha sonrasında firar eden şahıs ile yaşanan arbede esnasında bir polis memurunun silahını alan saldırganın açtığı ateş sonucu kadın polis memuru Şeyda Yılmaz şehit olurken bir polis de yaralandı. İstanbul'un Ümraniye ilçesinde akşam yirmi iki elli beş sıralarında Ihlamurkuyu Mahallesi Petrol Yolu Caddesi üzerinde yaşanan olayda İlçe Emniyet Müdürlüğü Dudullu Polis Amirliği tarafından motosiklet hırsızlığı suçundan yakalanan ve daha sonrasında da firar eden zanlının yakalanmasına yönelik bir operasyon tertip edildi. Hakkında yirmi altı ayrı suç kaydı yer alan on dokuz yaşındaki Y E Ç önce Ihlamurkuyu polisinde ekiplerince yakalandı. Bu esnada polise direnen zanlı çıkan arbedede polisin silahını alarak çevresindekilere rastgele ateş etmeye başladı. Y Ç'nin açtığı ateş sonucunda yirmi yedi yaşındaki Şeyda Yılmaz adlı polis memuru ve K H S ile şüphelinin annesi P G yaralandı. Yaralılar daha sonrasında ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yaralanan polis memuru Şeyda Yılmaz kaldırıldığı hastanede doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Zanlı ise saldırının ardından kısa bir süre sonra polisin yaptığı çalışmanın neticesinde sokak arasında yakalanarak gözaltına alındı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada yirmi iki sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarihinde Ümraniye İlçe Emniyet Müdürlüğü Dudullu Polis Merkezi Amirliği tarafından motosiklet hırsızlığı suçundan yakalanan ve sonrasında firar eden şahsın yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalarda çeşitli suçlardan yirmi altı adet suç kaydı bulunan Y E Ç on dokuz yaşında isimli şüpheli şahıs yirmi üç sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarihinde Ihlamurkuyu Mahallesi'nde yakalanarak muhafaza altına alınmaya çalışıldığı esnada görevli memurlarla arasında arbede yaşanmış, görevli memurun silahını alarak memurlara ve çevredekilere, şahıslara ateş etmeye başlamıştır. Şehidimize Allah'tan rahmet, acılı ailesine, yakınlarına ve kahraman emniyet teşkilatımıza başsağlığı diliyoruz. Yaralı polis memurumuza acil şifalar diliyoruz ifadeleri yer aldı.